İyi anne baba olmak, iyi insan olmakla el ele yürüyor. Elimde tanıtacağım üç kitap sizin belki de başucu kitaplarınız olacak. İlk yardım seti gibi düşünün. İlki Anne Baba Sihri. Bu kitap size mükemmel anne baba olmanın yollarını anlatmıyor. Üstelik böyle bir şey olmadığını ama daha iyiye doğru yol alabileceğimizi söylüyor. Bunun için adımları gösteriyor. Gerektiğinde çatışmayı öğrenmek, bir dedektif gibi davranacağınız anları bilmek, ipin ucunu ne zaman bırakacağınızı görmek, sınırları ve yakınlığı belirlemek, bir adım geri çekilmek, boş tehditleri bırakıp işbirliği yapmak gibi gündelik sihirleri her yaşa uygun önerilerle açıklıyor. Uyumlu, kendine güvenen, bağımsız ama aidiyet duygusu gelişmiş çocuklar yetiştirebilmek için öncelikle çocuğumuzu ve kendimizi tanımanın, birlikte bizi yaratmanın ön koşulu olduğunu gösteriyor. Bağ bir kez doğru kurulduğunda yaşanacak bütün sıkıntılara, hastalıklara, uykusuz gecelere direnecek, yaşam boyu çocuğunuzun yanında olacak. Tüm bu çabalara değecek. Ve serinin diğer kitabı Hoş Geldin İlk İki Yaşın Sihri. Bu kitapta ise bebeklik dönemine, o büyülü ve fırtınalı yirmi dört aya odaklanıyor. İlk yılları sevgiyi büyütmek içindir. Diğer her şey bundan sonra gelir. Bu benim de özellikle savunduğum bir konudur. O sizin çocuğunuz, sizin mucizeniz. Şimdi kollarınızın arasında olan bu mucizevi varlık bir gün kendi ayakları üzerinde yürüyecek. O güne kadar birlikte bir ritim yakalamalı, birlikte olabileceğiniz bir aile yaratmalı, çocuğunuzun kabul gördüğü ve ihtiyaç duyduğu her an dönebileceğini bildiği bir alan inşa etmelisiniz. Bir yuva. Serinin bu kitabı Keşif Yılları. iki ve altı yaş dönemini kapsayan kreş ve anaokulu dönemine odaklanıyor. Çocuğun öğrenme sürecine eşlik etme, teknolojik alet kullanımı ki bu çok önemli son dönemlerde, dönemsel krizler, kardeş ve akran ilişkileri, inatlaşma, çocuğun duygularını görme, sınır koyma ve rehberlik etme gibi ebeveynlerin el kitabı niteliğinde ışık tutacak önerilerini yalın, anlayabileceğimiz dilde içten bir şekilde anlatıyor. Bu üç kitap tam bir reçete niteliğinde, bir yol haritası. Anne baba olmanın, bazen çıkmaza, bazen aşmaza girmenin, hatta hepimizin hissettiği galiba iyi bir anne baba değil miyim kaygılarını yok edecek, vesveselere mahal vermeden hem bilimsel hem de anlayabileceğimiz bir yalınlıkta anlatan bu üç kitap sizin başucu kitabınız olacak. Yol haritanız olacak. Çocuğunuzla birlikte iletişim kurmanız için ve hatta yeni bebeği olan arkadaşlarınıza hediye alabileceğiniz, onlara tavsiye edebileceğiniz bir kitap olacak. Keyifli okumalar diliyorum.